Ay ay. Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bugün bir video çekip yayından sonra videoyu yüklerim büyük ihtimalle. Sezon sonu vuruşları adlı partımızın dördüncü videosu değil mi lan? Aynen, dördüncü oyunumuz. Baba 500 maç %50 oran. Mis gibi tertemiz. <laughs> Sakin olun lütfen arkadaşlar. Sessiz sessiz takılıyorsunuz ama ben geriliyorum. <coughs> Karşı ormancımız kim? Oo. Franco seni TikTok'tan gördüm. Ananın ikiniz de başa çıkarım da birader. 3 kişi biraz. Anamı arvadım. Hay ananın. Lan görüş veriyorsun.
Tasarım, mükemmel performans. Yüksek yalıtımı ve üstün ısı tasarrufuyla
Biz buna bait diyoruz, bait. Bait.
Introduce you to them. From India, we will be joined by Dr. Ratnam.
Canım öyle istedi birader.
Isn't it lovely? All alone, heart.